Siyasi arenada erken seçim tartışmaları devam ediyor. Muhalefet kanadı erken seçim baskısı yaparken Cumhur İttifakı ise seçimlerin zamanında yapılacağını söylüyor. Erken seçim tartışmaları hakkında iddiayı ortaya atan isimlerin başında Demokrat Partili Cemal Enginyurt var.
Çiftçi,
Devlet Malzeme Ofisi e, mühürler için düğmeye bastı.
evet, bu duyumumuz var.
Hazırlığı yaptı. Öyle mi diyorsunuz?
yetmiş bin mühür için e, ihaleye çıktığı söyleniyor. Pardon, yetmiş günde bitirmek üzere, yetmiş günde bitirmek üzere ihaleye çıktığı söyleniyor. Dolayısıyla bu da Kasım ayındaki seçimi daha da delillendiriyor, daha da e, akli bir duruma getiriyor yani.
Enginyurt'a göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan erken seçim kararını meclise aldıracak.
Seçim kararını parlamentoya aldıracak. Çünkü böylece diyecek ki siz istediniz, madem siz getirin diyecek. Yani şöyle bir söylem de var. Parlamentoyu feshedeceği söyleniyor. Ona cesaret edemez, onu yapamaz. E, çünkü öyle bir şey yaptığında bunu kendisinin seçilmesi için üçüncü kez aday olamayacağından dolayı kendini kurtarmak için yaptığı algısı daha da fazla oluşacaktır. Onun niyeti parlamento istedi, ben de seçime gittim. Her zaman yaptığı gibi mağdur edebiyatı yaratmak adına bunu yapacaktır.
Erken seçimin gelmesi gerektiğini vurgulayan diğer bir isimse C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel.
Türkiye'de psikolojik iktidar el değiştirmiştir. Siyasi iktidarın el değiştirmesi için sandığı bekliyoruz. Sandık için gün sayıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi yapılacak bir erken seçime bugünden hazırdır ve dünden razıdır. Eğer cesaretleri varsa hemen iki ay sonraya, üç ay sonraya bu Eylül'e sandığı vatandaşın önüne koysunlar. Vatandaş da kurtulsun, Türkiye'de yeni iktidarına kavuşsun.
Muhalefetten çıkan erken seçim sesleri arasında İyi Parti Kocaeli Milletvekili Lütfi Türkkan da yer alıyor. Türkkan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda iktidarın çalışmalarını erken seçim olacağı yönünde yorumladı. Askerlik affı, üniversite affı. Arkasından genel affa doğru gider bu. Sonra da gelsin erken seçim. Muhalefet kanadından erken seçim iddiaları yükselirken Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P lideri Devlet Bahçeli ise erken seçimin olmayacağını söyledi.
Kasım'da seçim olabilir diyen Kılıçdaroğlu ya kendi kendini kandırıyor ya da hayal aleminde paraşütsüz uçuş dersleri alıyor. Bizim tavsiyemiz en yakın kliniğe müracaat etmesi ve çok fazla gecikmeye mahal vermeden tedavi altına alınmasıdır. Yüksek beklentilerinin gerçekleşmemesi durumunda yaşanacak ileri düzeyli hayal kırıklıkları Kılıçdaroğlu'nu elinden oyuncağı alınmış çocuğa dönüştürecek.
Erken seçim iddialarını kuvvetlendiren bir diğer isimse Milli Gazete yazarı Adnan Öksüz oldu. Öksüz yazısında on beş Temmuz'da erken seçim çağrısının yapılabileceğini belirterek şunları söyledi. Önümüzdeki sonbaharda erken seçim var mı yok mu? Kulislere göre Cumhurbaşkanı ve ak Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, hain darbe girişiminin yıl dönümünde on beş Temmuz'da erken seçim açıklaması yapmaya hazırlanıyor. Fakat Erdoğan'ın aday olabilmesi için seçim kararının alınmasını meclise bırakacağı ifade ediliyor. Buna göre Eylül iki bin yirmi iki ikinci yarısı ya da Ekim iki bin yirmi ikinin ilk yarısında erken seçim olabilir. Siyasilerin yanı sıra erken seçim iddialarını kuvvetlendiren olaylar da yaşanmaya devam ediyor. Çankaya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü okullara seçim hazırlığı için sandık alanı işlemleri konulu yazı gönderdi.